Asetik asit E260 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Asetik asit E260'ın farklı mikroorganizma gruplarına karşı etki alanı nasıldır? Asetik asit geniş spektrumlu antimikrobiyal aktivite gösterir ama etkinlik mikroorganizma türüne göre değişir. Gram negatif bakterilere karşı 0,1 ile 0,3 konsantrasyonda etkilidir. Gram pozitif bakteriler daha dirençli olup 0,3 ile 0,5 gerektirir. Mayalara karşı 0,05 ile 0,2 konsantrasyonda yeterli etki gösterir. Küflere karşı 0,1 ile 0,4 aralığında kullanılması önerilir. Laktik asit bakterileri nispi olarak daha toleranslıdır. Listeria monositogeneze karşı güçlü aktivite sergiler. Spor formundaki bakterilere karşı sınırlı etki gösterir. Virüslere karşı antimikrobiyal aktivitesi zayıftır. pH ve sıcaklık faktörleri etki spektrumunu modifiye eder. Kombinasyon halinde kullanımda sinerjistik etkiler gözlenir. Asetik asit E260 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.